Sayfamızın değerli takipçileri, TOKCAN Emre İLE Kırım Sorunu'nun final programına hoş geldiniz diyor ve sizlere saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün on dört haftalık on dört haftalık bir süre zarfında araştırmalarımız sonucunda, yani araştırmalarımızın sonucu, yani Kırım sorununun sonucuna ulaşmış bulunmaktayız. Bunları da size bu programımızda sunmayı düşündük. Şimdi Kırım sorunuyla ilgili önce yani Kırım sorununun bağlamını, bağlamıyla ilgili ben bir sayfamızda da e, metin paylaşmıştım. Bununla ilgili de kısaca bahsedecek olursak, yani Rusların Kırım'a yönelik ya da e, Rusların kendi tarihindeki e, bazı seçilmiş travmalarına e, kısaca değinecek olursak, öncelikle e, Kırım'la ilgili bir noktası var. E, Kırım bölgesinde tarihte yani bin iki yüzlü yıllarda e, Altın Ordu Devleti vardı ve bin üç yüz seksen iki yılında Altın, Altın Ordu Devleti e, tarihte yani Moskova'ya girebilen tek devletti ve bu da Moskova, e, Rusya için bir seçilmiş travma olarak literatüre geçmişti. Bunun yanında doksan bir, bin dokuz yüz doksan bir yılında yani Soğuk Savaş'ın bitmesiyle bit, bit, Soğuk Savaş'ın bitmesini e, bitiren kilit nokta, yani S S C B'nin dağılmasıyla birlikte e, artık Ruslar üzerinde bir dağılma sendromu oluştu ve bu, Soğuk Savaş dönemindeki Rusya'nın politikalarında yani her zaman güvenlik politikası, yani güven-, güvenlik kaygısı ön planda olmuştur. Ee, bunun için yani günümüzde e, Rusya'nın bu politikalarını ya da bu girişimlerini e, daha iyi anlayabilmek için bu tarihsel süreçte bilgi sahibi olmamız gerekiyordu. Bunlar da bir etki, e, etki eden bir e, süreçti. Bunun yanında Kırım Tatarları ile ilgili de e, temel üç tane, yani tarihe geçmiş üç tane hadise var. iki bin on dört ile birlikte dördüncüsü et-, ekleniyor. E, tarihte e, bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz otuz altı yılında Rusya tarafından işgale uygun, e, uğruyor ve bin yedi yüz seksen üç yılında ise Rusya tarafından ilhak ediliyor. E, Ve e, diğer bir e, dönüm noktası ise Kırım Tatarları için özellikle bin dokuz yüz on yedi yılında e, Kırım e, Cumhuriyeti'ni e, kuruyorlar. Ama bu kısa süreli bir cumhuriyet oluyor. Yani Bolşevikler tarafından tekrar e, işgale uğradıkları için e, bu cumhuriyet feshediliyor. E, daha sonra e, kend, özellikle kendi kimliklerine sahip çıkma noktasında etkili olan bir hadise ise on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sürgünüdür. Bunlar, e, ve bu sürgünden itibaren yani özellikle Kırım Tatarları kendi milli kimliklerine sahip çıkma noktasında ve e, özellikle Kırım adasında bağımsızlık mücadelesi verme noktasında e, ilerlemektedirler ve e, günümüzde de e, tek tarih tekrar tekerrür etmiştir. E, ve e, iki bin on dört yılında zaten bildiğimiz, hepimizin bildiği gibi Rusya Kırım'ı ilhak etmiştir. E, bun, bunların yanında yani artık yani Kırım'da son durum nedir diye e, bir soru akla gelirse e, Kırım'da e, şu anda Rusya tam bir e, diktatörlük kurmuş diyebiliriz. E, yer alan bazı yani haberlere baktığımız zaman bazıları e, Kırım'daki yani Kırım'daki halkın zaten büyük bir çoğunluğu Rus'tu. Bunun yani daha sonra e, diğer çoğunluğu oluşturanlar ise Kırım Tatarlarıydı. Rusya bunların hepsinin e, Rus vatandaşlığına geçmesini istiyor. E, ama Kırım Tatarları hiçbir şekilde yani Rusya'nın vatandaşlığını kabul etmemek, etmemek, etmemek yani etmemeleri yönünde bir çabaları var ve e, şu anda bazı araştırmacılar Rusya yanlısı haber yapıyor. Yani Kırım Tatarlarının e, ayrıcalıkları, e, ayrıcalık tanınıyor şeklinde falan. Ama bunlar tamamen Rusya'nın kendi çıkarlarını koruduğu için ya da korunması yönündeki e, ayrıcalıklardır. Yani Kırım Tatarlarının e, özel bir statüsü, e, onlara özel bir statü, statü verilmemektedir. Bunun yanında özellikle Kırım Tatarlarının bağımsızlık mücadelesinde e, ön yani lider konumda olan Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu e, Kırım'a alınmamaktadır. Yani Kırım'a girme yasağı vardır. Yani bu gibi etkenlerle e, kısaca yani Kırım'daki son durum e, Rusya e, Kırım üzerinde e, tekrar söyle, söyle, e, söyleyecek olursak bir diktatörlük kurmuş durumda e, ve Kırım sorunuyla ilgili yani benim şahsi çözüm, tek çözüm önerim e, Kırım Ne Ukrayna'ya ne de Rusya'ya, e, Rusya'nın egemenliğinde olması gerekiyor. Sadece yani e, bizim Kıbrıs e, bölgesi gibi, yani Rusya ve Ukrayna'nın garantörlüğü altında olabilir. Benim acizane çözüm e, önerim bu şekildedir. E, işte on dört haftalık bir paylaşım e, paylaşımımız vardı Kırım Sorunu sayfasında ve e, umarım takip etmişsinizdir bu paylaşımlarımızı ve e, Kırım Tatarları ile ilgili, yani Kırım sorunu ile ilgili e, bir şeyler e, sizlere kat, yani o noktada sizler bir katkı yapabildiysek bizler ne mutlu diyorum ve sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.